Hay be, aksiliğe bak hele.
Kaldığımız yer mi? Benim yeni dersim yok ya. Şu kabloyu mabloyu çekelim buradan. Şöyle oradan engel oradan. Ya şurada aşağı tamam. Yok, sıkıntı yok. Tamam. İşte böyle olur. Böyle. Allahu Ekber. Sen bez taşımıyor musun ya? Abi bez vereceğim.
Var da taşı taşkın kendisi
Yok. Hala görmeyin diyor.
Canlı yayında başlattık. Bizim internette bir kadirlik mi oldu? Ne oldu? Ha, tamam, şimdi geldi.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Aksilik aksilik üstüne geliyor ya. Allah Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Arkadaşlar, tefsir dersimizi yine bugün evden yapıyoruz. Yunus suresi 58. ayetten 71. ayeti kerimeye kadar okumaya çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. Rabbim bir önceki derste okuduğumuz şeylerde Kur'an'ın bir mev'iza, Rabbimiz tarafından bir şifa, müminler için bir hidayet kaynağı ve rahmet olduğunu bize bildirdikten sonra buyuruyorlar ki ya Muhammed, kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu. De ki onlara, işte bu rahmet de, bu hidayet de, bu şifa da, bu mevize oluşu da Rabbimiz tarafından Allah'ın lütfudur ve rahmeti iledir. Eğer Allah'ın rahmeti ve lütfu olmasaydı bunların hiçbirisi olmazdı. Ne demektir bu? Allah dilerse, Allah lütfederse, kul isterse Allah o kuluna hem bir mevize gönderir, hem vaaz-ı nasihat bildiren Kur'an'ı gönderir. Kur'an'la beraber onun göğsüne fitne fücurun dahil olmaması için, girmemesi için şifa verir ve Da ehli dalle için, sapıklar için Kur'an bir hidayet kaynağıdır ve müminler için de bir rahmet tecellisidir. İşte ey Muhammed söyle o kafirlere ki bunların hepsi de Allah'ın rahmeti ile olur, lütfu ile olur. Febidâlike felyefrahusinler. Galip İbn Abbas'ın ayet-i kerimenin tefsirinde Fazlullahi el Kur'an'ı, Allah'ın lütfu Kur'an'dır. Ve rahmetuhu el İslamu, Allah'ın rahmeti de İslam'dır. Nerede demiş? Keşşaf tefsirinde demiş. Vel mana, bu durumdaki mana şudur. Liyefrahu bihâzellezî câehum minallah. Allah'tan kendilerine gelen bu nimetler için sevinsinler. Nimet nedir? Minel Kur'an ve İslam. Kur'an ve İslam'dan olan Allah tarafından kendilerine gönderilen bu nimetler için sevinsinler. Fe innehu evlâ mâ yefrahûne bihi. Çünkü bu öncelikle sevinilmesi gereken bir haslettir. Çünkü Kur'an gibi bir hazine gelmiştir, bir lütuf gelmiştir, bir rahmet gelmiştir ve İslam gibi <clears throat> bize bir rehber, bir hayat nizamı gelmiştir. Biz bunlara sahip olduğumuz, bunlara tabi olduğumuz sürece bunların Allah'ın bir lütfu olduğunu bilmemiz ve saygı gösterilecek Allah'ın lütfundan en iyi faydalanılacak şeyin de işte bunun için فَلْيَفْرَحُوا فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَحُوا Rabbim. <clears throat> Huve hayrun mimme yecmaun. O Kur'an, o İslam onların dünyada topladıklarından daha hayırlıdır. Mimme yecmaune min hutamid dünya ve ma fiha min zuhretil faniye ve naimiz zaile. O toplamış oldukları şeylerden nedir onlar? Dünyanın enkazı ve dünyanın içerisinde olan fani çiçekler, güzellikler, zail olan nimetler. Bunların hepsinden de Allah'ın Kur'an ve İslam'ı en hayırlı olandır. Fe inne dünya bima fiha la tusavi cenaha ba'udatin. Dünya Allah katında bir sivrisineğin kanadı kadar yoktur. Sivrisineğin kanadına denk değildir. Bakın burada çok enteresan şeyler var. Allah katında dünyanın değeri bir sivrisineğin kanadının değeri kadar yoktur.
Allahu Ekber.
Kema verede fi bihil hadisi şerifi. Bu husustaki şu hadis-i şerifte olduğu gibi. <clears throat>
3.
3 El-Bahrul Muhit'ten alınmış bu hadis-i şerif.
Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Nedir hadis-i şerif?
Evet.
Şudur.
Evkâne dünya tezînu indallahi mâ ba'udetun mâ saka minha kâfiran zira'aten mâ'e. Ahraca Tirmizi.
Bu şeyden sonra, şu ayet-i kerimeden sonra. Kul.
Hayır.
Affedersiniz. Affedersiniz. Hadis-i şerif aşağıya alınmış. Gale sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Levkânetü dünya tezinu indallahi cenaha ba'udatin. Eğer Allah katında dünyanın değeri bir sivrisineğin kanadının ölçüsünde olmuş olsaydı, eğer dünyanın değeri Allah katında bir sivrisineğin kanadının ölçüsünde olsaydı, onun değeri kadar olsaydı, tezindi yani ölçü olarak, tartı olarak o ağırlıkta olsaydı, masaka minha kafiren cür'aten, o dünyadan hiçbir kafire bir yudum su dahi içirtmezdi.
Numara ver. Evet. Mâ'en su.
Ahracehu Tirmizi'yü, bu hadis-i şerifi Tirmizi tahric etti. Tirmizi rivayet etti. Şimdi bakın bu şeylerde kul ifadesi bundan sonra çok gelecek. Söyle ey Habibim. Meydan okuyor Rabbimiz. Yukarıda ne buyurdu? Yukarıda buyurdu ki Allah'ın lütfu rahmeti iledir bu müminler için rahmet olması, günahkarlar için hidayet kaynağı olması, yine müminlerin göğsüne şifa olması ve Allah tarafından, Rabbiniz tarafından bir mevzuza olması Allah'ın lütfuyla olduğunu söyle ey Muhammed onlara demişti. Yine kul, burada kul ifadesi var bakın. Kul. Eraeytüm mâ enzelallahu lekum min rizkın. Görmez misiniz, bakmaz mısınız? Allah Celle ve Ala Hazretleri rızıktan sizin için ne indirdi? Size rızık olarak ne indirdi? Bunu görmez misiniz? Hitabun li küffâril Arabi. Bu Arap kafirlerine bir hitaptır. Sizin kamera çok dar gösteriyor. Niye öyle? Boyunu açamıyor musunuz kamerayı?
Hocam açarız da şöyle koymamız lazımdı. Şarja bağladık da.
Heh, tamam.
Şöyle iyi mi?
İyi öyle.
Öyle iyi.
İyi mi şöyle?
İyi iyi. Böyle net.
Tamam.
Yüzünüzü göreyim. Hitabü li küffâril arabi. Hitabun li küffâril arab. Arap kafirlerine bir hitaptır bu. Vel mana, mana şudur. Akbiruni eyyuhel müşrikune. Ey müşrikler, haber verin bana. Amma halakahullahu lekum miner rizkil halali. Helal rızıktan Allah'ın sizin için yaratmış olduğu rızıkları haber verin bana. Fecealtum minhu haramen ve halala. Halbuki Allah'ın size helal olarak vermiş olduğu rızıklara siz bir kısmını helal, bir kısmını haram yaptınız. Öyle olmadı mı? Daha önceki ayet-i kerimelerde de ve hadis-i şeriflerde de bunları gördük. Ey feharramtum ba'duhu. Siz onların bazısını haram kıldınız ve hallaltum ba'dahu, bazılarını da helal kıldınız. Kel bahireti ve saibeti vel meyyiteti. Ölü gibi, saibe gibi, bahire gibi hususlarda siz onların bazılarını helal, bazılarını haram kıldınız. Ölü etinin mesela saibe dediğimiz 3 yaşını doldurulmamış develerin vesaire, bunların bazılarını helal olduğu şeylerin bazılarını helal, bazılarını haram kıldınız.
Evet.
Galibni Abbas'ın, Abdullah İbni Abbas dedi ki bu ayeti kerimenin tefsirinde, nezelet inkaren alel müşrikine, müşriklere bir inkar, bir reddiye olarak nazil oldu bu ayeti kerime. Fîmâ kânû yuhillûne ve yuharrimûne minel bahâiri ve sevâibi. Bahayir ve sevaib hakkında helal ve haram kılmaları hususunda müşriklere bir reddiye olarak geldi bu. Vel harsi vel an'ami, arazilerden yani mahsullerden ve hayvanlardan sizin bazılarını helal, onların bazılarını helal, bazılarını haram kılmaları, develerin belli yaşa kadar olanlarının helal, belli yaştan sonrakilerin veya daha öncekilerin haram olması gibi pek çok şeyleri kendi kafalarına göre Allah'ın haram kılmış olduğu şeylerin bir kısmını helal yaptılar kendilerine, bir kısmını da haram yaptılar.
Evet.
Öyleydi değil mi? Muhtasar İbn Kesir'den almış bu bölümde.
Evet, evet.
Kul, Habibim yine söyle. Bakın hep ifadeler kul. Meydan okuyor Rabbim. Söyle o kafirlere. Söyle o zalim şeklinde tefterun. Bu haram kılmanız Allah'ın size izin verdiği için mi, yoksa Allah'a iftira ettiğinizden dolayı mı bunları yaptınız?
Allah'a uyduruyor musunuz? Evet.
Ey kullahum ya Muhammedu ahbiruni aleyhi ve sellem. Söyle onlara. Ahbiruni, haber verin bana de. Haber verin.
Evet.
Hel hasale lekum iznün minallahi bi tahlili ve tahrimi. Sizin için Allah'tan helal kılma ve haram kılma hususunda bir izin mi oldu? İzin mi verdi Allah size? Fe entüm fihi mümtetilune li emrihi, ve Allah size izin verdi de siz izin dolayısıyla o izne sarılıyor musunuz?
Evet.
Allah'ın emirlerine mi sarılıyorsunuz? Em huve mücerredun iftirain ve buhtanin ala zil izzeti vel celal, yoksa mücerret olarak sırf Allah'a buhtan etmek, iftira etmek üzere aziz ve celil olan Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Ona haksızlık mı ediyorsunuz? Kafirlere bir meydan okuma yine. Ve mâ zannullezîne yefterûne alallâhil kezibe yevmel. Zanları Allah'a yalan isnan etmek, Allah'a yalan iftirasında atmaktır yevmel kıyamet, kıyamet gününde. Ey ve mâ zannu haulâillezîne yeteharrasûne alallâhil kezib. İşte bu müşriklerin, bu kafirlerin iddia etmiş oldukları, homurdanlamış oldukları takarrasa yeteharrasu taharrusan, bu fiil iftira atmak, isnat etmek ve en önemlisi de kendi aralarında homurdanmak anlamlarına gelir.
Evet.
Ve mâ zannu haulâillezîne, şu kafirlerin zannı var ya, yeteharrasûne alallahi kezibe, Allah'a homurdanarak yalan iftira etmektir. Fe yuhullûne ve yuharrimûne min tilkâi enfusihim, kendi nefislerine göre helalları haram, haramları da helal kılmaktır.
Eyahsebune.
Yahsebûne, onlar zannediyorlar mı? Ennallâhe yafsahu anhum ve yağfiru yevmel kıyame. Allah'ın kendilerini bağışlayacağını, kıyamet günü affedeceğini mi zannediyorlar? Öyle mi hesaplıyorlar? Kella. Hayır. Öyle bir şey olmayacak. Allah kafirleri affetmeyecek. Allah müşrikleri affetmeyecek. Allah kendine karşı savaş, Allah Müslümanlara, Allah Allah'ın haram kıldığını helal, helal kıldığını haram kılanları affetmeyecek.
Evet.
Bel seyuslihim sa'ira. Bilakis onları Allah Celle ve Ala Hazretleri sair cehennemine sürükleyip atıverecek. Ve huve vaidun şedidun lil muhterin. O iftira sahibi kafirler için, müşrikler için şiddetli bir azaptır bu.
İnna Allaha la zu fadlin alen nas. Muhakkak ki Allah insanlar üzerine lütuf sahibidir. İnsanlara lütfu bol olan yaratandır. Ey ledü in'amin azimin, büyük nimetler sahibidir. Alel ibadi, kullar üzerine. Haysu rahimehum bi terki muaceletil azab. Azapta acele etmeyi Allah'ın rahmeti cihetinde kullarına büyük nimetler vermeyi taahhüt etmiştir. Büyük nimetlerin sahibidir ve kullarına verecektir. Ve bil in'amü aleyhim, onlara nimeti ise bi bi'seti rusuli ve inzalil kütübü. Dünyadaki ahirette büyük mükafatlar vardır ve dünyadaki onlara vermiş olduğu lütuf, onlara vermiş olduğu nimet, onlara vermiş olduğu ihsan nedir? Bi bi'seti rasuli, peygamber rusulü, peygamberleri göndermek ve inzalül kütübü, kitapları indirmektir. Allah Celle ve Ala Hazretleri kullarına o kadar merhamet sahibi, o kadar şefkat sahibi, o kadar koruyucu, o kadar affedici ki Allah Celle ve Ala Hazretleri hayrı ve şerri, iyiyi kötüyü hepsini yarattıktan sonra kullarını imtihan etmesi için onlara peygamberler gönderiliyor. Peygamberler vasıtasıyla kitaplar gönderiyor ve bu kitaplarda da nasıl o kulların, o insanların nasıl yaşaması gerektiğini, Allah'ın rızasının hangi yolla alınması gerektiğini öğretiyor. Ondan sonra serbest bırakıyor. İsteyen kafir, isteyen mümin olur. İsteyen cehenneme gider, isteyen cennete gider. Allah hiç kimseyi ne cennetine koyar, ne cehennemine koyar. Allah kimseyi cennetine ve cehennemine koymadığı gibi o insanlar kendileri cehenneme veya cennete hazırlık yaparlar. Çünkü cennette ateş yoktur. Bu sözüme dikkat edin. Cennette ateş yoktur. Herkes kendi ateşini sırtında götürür. Cehennemde. Cennette de nimetler yoktur. Herkes kendi nimetini, kendi cennetini sırtında götürür. Allah o kendisinin götürdüklerinin karşılığı olarak o nimetleri verir, o azabı verir. Niye? Çünkü وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Siz kendiniz için Allah katına ne göndermişseniz Allah katında onu bulacaksınız buyuruyor.
Evet.
Bunun kurtuluşu yok. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. Lakin o insanlardan pek çoğu şükretmezler. La yeşkurunen ni'ame bel yechadune ve yekfurune. Bilakis onlar o nimetlere şükretmedikleri gibi bilakis inkar ederler ve küfrederler.
Allahu Teala'nın bu kadar nimeti karşısında onlar şükretmezler de bilakis inkar ederler ve küfrederler. Ve me tekunu fî şe'nin. Onların durumu olmadı. El hitabu li Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Hitap Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemedir. Ey ma tekunu ya Muhammed fi emrin minel umuri ve la amelin minel amali. Onlar emredilen işlerden hiçbirini yapmadıkları gibi yapması gereken amellerden de hiçbirini yapmadılar. Demek ki ve ma tekunu fi şeyin, onların durumunda değişen bir şey yok. Yani kişi kendisi ne amel işlerse o amel onu o yola götürür. Kişi hayır işlerse hayır yoluna, şer işlerse şer yoluna gider. Yalnız şer yoluna gidenler için bir kapı vardır. Rabbim Celle ve Ala Hazretlerinin tevbe kapısı. Tevbe edenler ancak o şerlerden kurtulan insanlardır. Onun için de Rabbimiz buyurur ki Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a karşı nasuh tevbesi ile tevbe edin.
Bir daha dön.
Onların durumu yoktur. Onlar amel işlemezler, emirleri yerine getirmezler. Yani emri bil maruf nehy anil münker görevini yapmazlar. İyiliği emredip iyiliği yaşamaya teşvik etmezler. Kötülüğü yasaklayıp da kötülükten engel olmaya da asla yanaşmazlar. Ve mâ tetlu minhu min Kur'anin. Ve onlar Kur'an'dan kendilerine verilenleri de okumazlar. Ey ve mâ tekra'u min kitabillahi şey'en minel Kur'an. Allah'ın kitabı olan Kur'an'dan hiçbir şey okumazlar. Okumaktan maksat ne? Okumaktan maksat onun manasını anlamak. Orada bize ne emir veriliyor, ne hükümler veriliyor, ne biçim yaşanmamız değilse kuru kuruya Kur'an'ı okumak, okumak değildir. Ha, Kur'an okumak ayrı, Kur'an okumak faziletli için 10 sevap var. Bunu biz ona göre yaşarız ama asıl Kur'an'ın geliş gayesi insanlığı ebedi azap. Ve le ta'melûne min amelin. Allah'ın emretmiş olduğu amelleri de yapmazlar. Ey la ta'melûne eyyuhen nâsu min hayrin ev şerrin. Onlar ey insanlar hayır ve şerden hiçbir amelde istemezler. İlla bunları yaparlarsa, bunları yapanlar kim? Durumları düzgün olan, Allah'ın emirlerine uyan ve yapılması emredilen amellere yapan, Kur'an'a göre kendine bir hayat tarzı seçen ve Allah'ın emrettiği şekilde amel işleyenler var ya, eğer bunları yaparlarsa, bu amelleri işlerlerse, künne aleykum şuhuden, biz o kulumuzun üzerine, yani sizlerin üzerine şahit oluruz.